Bugün de ta Almanyalardan her sene başka araçla gelen bir müşterimiz ziyaretimize uğradı. Türkiye'deki motor kuryeler çok tehlikeli, ansızın sağdan solumdan çıkıveriyorlar, başımıza iş gelmeden kendimizi güvenceye alalım dedi ve ekledi. Murathan, sen bilirsin ne yapmak gerek dedi. Abi tam senlik prof bir ürün var elimde dememe kalmadı, sana güveniyorum, tak bunu dedi ve başladık montajımıza. Görüldüğü üzere ürün tam profesyonellik kokuyor. Tamamen dokunmatik. Tek bir parmak hareketiyle ön ve arka kameraya geçebiliyorsunuz. Kamera açısını yukarı ve aşağı değiştirebiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kamera ön kamera. Ben genellikle kamera açısını, kaputun iki ucunu net görecek şekilde ayarlıyorum ki görüntü alıp memurla paylaşmak zorunda kaldığımızda her şey net görünebilsin. İsterseniz tek bir parmak hareketiyle ön ve arka kamerayı tek ekranda bölünmüş şekilde izleyebilirsiniz. Gelelim geri vitese. Ben geri vites kamerasını aracın tamponuna en yakın konumu gösterecek şekilde ayarlıyorum. Çünkü geri vitese taktığınızda bu şekilde gösteriyor olsa bile cihazın özelliği olan normal yolda giderken kameranın üst kısmını da izleyebilirsiniz. Böylelikle normal yolda seyrederken arka kameranız ayna görevi görür. Neyse, daha fazla videoyu uzatmadan şu detayı da vermek isterim ki kameranın altında bulunan minik bir tuşla ekranı kapatabilirsiniz veya ayarlardan bir dakika sonra ekranın kararmasını ayarlayabilirsiniz ama kayıt devam eder, siz de ekranın üzerinden aynadan izlermişçesine aracın arka camından dışarıyı görebilirsiniz. Bu tarz favori ürünlerimi tanıttığım videoların devamını isterseniz yorumlarda belirtiniz. Genesis Oto Elektronik Instagram kanalımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Sağlıklı ve güvenli sürüşler dileriz.